2023 YKS adayları dikkat! ÖSYM bu konuları her sene soruyor. Her sene soru çıkan konular. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomuzda ÖSYM'nin YKS sınavında, TYT sınavında her sene sorduğu konuları, soru sorduğu konuları size anlatacağım. Yaşadığımız büyük afetten sonra 2023 YKS sınavında ikinci dönem konuları çıkartılmıştı. Bildiğiniz üzere tekrardan ülkemize geçmiş olsun diyorum. Bütün yaralarımızı el birliğiyle beraber saracağız. Hemen videomuza başlayalım. Türkçe'ye bakalım. Türkçe'de her sene soru çıkan konular hangileri? Paragraf, cümlede anlam, sözcükte anlam, yazım kuralları, dil bilgisi. Matematiğe bakıyoruz. Matematikte her sene çıkan konular hangileri? Temel kavramlar, problemler, mutlak değer, kümeler, olasılık, fonksiyonlar. Fen bilimlerine geçtik. Fen bilimlerinde her sene çıkan konular hangileri? Optik, hareket, periyodik tablo, kimya her yerde, katılım, maddenin halleri, ısı ve sıcaklık. Hemen sosyal bilimlere bakıyoruz. Sosyal bilimlerde de her sene çıkan konular şu şekilde. İlk Türk devletleri, Türk İslam tarihi, doğal afetler, harita bilgisi, doğa ve insan, Atatürk ilke ve inkılapları, 19. yüzyılda Osmanlı. Evet arkadaşlar, bu konular ÖSYM'nin her sene soru sorduğu konular. Her sene bu konulardan soru çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi TYT sınavında en çok ÖSYM'nin soru sorduğu konular. Bu konulardan sizlere bahsettik. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çalışmalarımızda kolaylıklar diliyorum hepinize. İnşallah emeğinizin karşılığını alacaksınız değerli arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.